Merhaba değerli Müslüman din kardeşlerim, Sevda Bahçesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda İslam'da faiz ve haram kazanç konusunu ele alacağız ve helal yolla nasıl kazanılır sorusuna yanıt arayacağız. Eğer bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylece her yeni videodan anında haberdar olabilir ve dini bilgilerinizi genişletebilirsiniz. Ayrıca videonun altındaki beğen butonuna tıklayarak bize destek verebilirsiniz. Şimdi konumuza geçelim. İslam'da faiz ve haram kazanç. İslam'da faiz yani riba kesin bir şekilde haram kılınmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın bu konuda bizlere verdiği mesajlar çok açıktır. Bakara Suresi 275. ayette Allah şöyle buyuruyor. Faiz yiyenler ancak şeytanın dokunup çarptığı kimsenin kalkışı gibi kalkarlar. Çünkü alım satımda faiz gibidir demişlerdir. Oysa Allah alışverişi helal, faizi haram kılmıştır. Bu ayetten de anlaşılacağı üzere faizle kazanç sağlamak İslam'da yasaklanmış ve büyük bir günah olarak kabul edilmiştir. Faiz, toplumdaki ekonomik dengeyi bozarak fakirleri daha da fakirleştirirken zenginleri haksız kazançla daha da zengin yapar. İslam'ın adalet ve eşitlik üzerine kurulu bir ekonomi anlayışı vardır. İslam'a göre kazancın helal olması esastır ve bunun için doğru ticaret ve çalışarak kazanılan gelir teşvik edilir. Peki bir Müslüman nasıl helal yolla kazanır? Bir Müslüman için kazancın helal olması çok önemlidir. Helal kazanç sadece çalışarak kazanmakla kalmaz, aynı zamanda doğru, adil ve insanlara zarar vermeyen bir yöntemle kazanmak anlamına gelir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi bunu çok güzel özetler. Hiç kimse elinin emeğinden daha hayırlı bir lokma yememiştir. Bu hadis çalışmanın ve alın teriyle kazanmanın ne kadar kıymetli olduğunu vurgular. 1. Ticaretin önemi. İslam'da ticaret yapmak teşvik edilmiştir. Ancak ticaret yaparken doğruluk ve adalet esas alınmalıdır. Yalan söylemek, malın kusurunu gizlemek veya hileli yollarla kazanç sağlamak kazancı haram kılar. 2. Faizsiz finansal işlemler. Günümüzde faizsiz bankacılık sistemleri yaygınlaşmaktadır. Müslümanlar faizden uzak durarak ticaretlerini ve yatırımlarını bu tür kurumlar aracılığıyla yapabilirler. 3. Zekat ve sadaka. İslam, kazançlarımızı sadece kendimize saklamak yerine ihtiyaç sahipleriyle paylaşmamızı emreder. Zekat vermek, malımızın bereketlenmesine ve kazancımızın helal kalmasına vesile olur. Faizden kaçınmanın yolları. Faizden kaçınmak günümüzde her ne kadar zor gibi görünse de mümkündür. Öncelikle kredi kartı gibi faiz içeren borçlanma sistemlerinden uzak durmalıyız. Ayrıca faizsiz finansal kurumları tercih ederek yatırımlarımızı helal yollarla değerlendirebiliriz. İslam'da kazancın helal olması sadece kişinin dünyadaki hayatını değil, ahiretini de etkileyecek önemli bir meseledir. Helal yoldan kazanılan bir kazanç bereketli olur ve kişinin hem bu dünyada hem de ahirette Allah'ın rızasını kazanmasına vesile olur.
Sonuç olarak İslam'da faiz ve haram kazanç net bir şekilde yasaklanmıştır. Faizden uzak durmak ve helal yollardan kazanç sağlamak bir Müslümanın en önemli sorumluluklarından biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere helal kazancın ne kadar değerli olduğunu göstermiştir. Bu yüzden her zaman helal kazancı tercih etmeli, faizden ve haram kazançtan uzak durmalıyız. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz içeriklerden haberdar olmak için Sevda Bahçesi kanalımıza abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.